Of ya, dersten önce tatlı bir şeyler yemek istiyor canım. Süper. Özel atıştırmalığımı getirmeyi hatırlamışım. Ee, bana mı öyle geliyor yoksa rujundan mı bahsediyor bu? Hmm, çok güzel. Makyaj malzemelerini yiyecek kadar aç mısın cidden? Sana atıştırmalık bir şeyler verebilirim. Aramızda kalsın, bu gerçekten ruj değil. Kendi ruj atıştırmalığını yapmak için bunun gibi bir ruj kabı al. Tüm rujun bitmiş olmalı tabii. Sonra bir kaseye beyaz çikolata doldur ve eriyene kadar mikrodalgaya at. Aynı rujun renginde gıda boyası ekle. Hepsi karışınca çikolatayı ruj kabına boşalt. Ama dikkat et, etrafa dağıtma. Ağzına kadar da doldurma. Kuruduktan sonra hazırsın. Al bakalım Kevin, denemek ister misin? İzin veriyorsan neden olmasın? Hey, hiç de fena değilmiş. Hem geç kaldınız hem de yasak olmasına rağmen sınıfa bir içecekle geldiniz hanımefendi. Öf ya, bunu daha yeni almıştım. Affedersiniz öğretmenim, geç kaldım. Koridorlar bazen çok kafa karıştırıcı oluyor. Tamam tamam, geç hadi bakalım. Öf ya, boğazım kurudu. Portakal suyu iyi giderdi şimdi. Bir yudum içebileceğim bir şeyler var mı? Hey Lily, neden salyaların akmaya başladı bir anda? Merhaba, evde kimse var mı? Bazen bir şeyi öyle çok istersin ki baktığın her yerde onu görürsün. Ama şu an olan bu değil. Çünkü Kevin sınıfa içecek sokmayı başarmış. Bu tüyo için plastik bir telefon kabı edin. Kabı plastik poşetin üzerine koy ve bir işaret kalemiyle kabın etrafından çiz. Bunu yaptıktan sonra telefon kabını kenara koy ve bir makasla çizdiğin şeyin etrafından kes. Şimdi elinde bunun gibi iki parça olmalı. Sonra biraz mumlu kağıt al ve parçaların denk geldiği yerlerin arasına koyduktan sonra ütüyle plastiği yapıştır. Bunu plastiğin dört tarafının üçü için yap. Artık plastik bir kesen olmuş olsa gerek. Şimdi meyve suyunun kapağını çıkar ve alt kısmına yapıştırıcı sür. Kurumadan önce plastik kesenin ağzına geçir ki burayı kapasın. Sonra en sevdiğin içeceği al ve kesenin içine uygun bir şekilde doldur. Kapağı tekrar kapamayı unutma. En son olarak telefon kabının dış kısmından sıcak silikonla bir kez daha geç. Şimdi keseyi bu sıcak silikona tuttur. Kuruduktan sonra kabı telefonuna tak ve içeceğini gizlice içmenin tadını çıkar. Bir yudum ister misin Lily? Aa, çok sağ ol, öleceğim sandım. Öğretmenin yanından geçerken de merak etme, bir şey olmayacak. Gerçekten de şahane bir yöntem.
Yavaş olun bakalım. Ama bunları daha yeni almıştım. Bu cidden haksızlık. Hmm. Ha? Hey, ver şunu bakayım. Ha, bu, bu yakışıklı da kimmiş? Pardon, bir an dikkatimi dağıttı. İyi eğlenceler bayan. Bayağı işe yaradı. Hey Bella. Küçük bir sır paylaşayım ister misin? Tek gereken küçük bir karpuz ve biraz da gümüş renkli saç spreyi ve artık meyve gibi gözükmeyecek. Şimdi işin havalı kısmına geçelim. Bu küçük ayna parçalarını karpuzun üstüne yapıştır. Bir tanesi tamam. Bir sürü daha var. Yani bu karpuz mu şimdi? Sen gerçek bir dahisin Bella. Bu en iyi parti yiyeceği. Karpuz partisi de. Ah, tam da parti modundayım. Parti vakti. Cidden mi? Böyle de eğlenilmez ki. Tabii içeriye bir şekilde sokamazsam. Bir dakika. Bu yaşlı adamlar bana iyi bir fikir verdi. Evet. İki tane getirmeliymişim. Okuyamıyor musun delikanlı? Ha, neyse. Ee, hanımefendi, yüksek müsaadenizle. Aa, müşerref oldum beyefendi. Teşekkürlerimi sunarım. Aha, düşündüğümden daha kolay oldu. Şimdi ne zaman istesem yiyebilirim. Bir tane daha. Herkesinki kendine. Merhaba. İki bilet lütfen. Tabii. Buyurun. Şuraya bırakayım. On dolar. Buyurun. Teşekkürler. İki de patlamış mısır alabilir miyiz? Orta boy mu? Tabii. Bu ikisini de ekliyorum. Şöyle buyurun. Ve K D V'yi de ekliyorum. Hı hı. Şimdi hizmet bedelini de ekleyince toplam şu kadar oluyor. Bu nasıl üç yüz dolar tutabilir ki? Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Şu ikisini durdurun. Hırsızlar.
Ben geldim. Dur bakalım sihirbaz. Burada bekleyeyim o zaman. Tüm ilk gösterimlere gittim. Havadaki sihri hissedebiliyorum. Hey, tabelayı okumadın mı? Ama bunları atmak istemiyorum. Sadece alışmışın dışında düşün. Veya içinde. Vay, bu zekiceymiş. Bunlardan bir tane alabilir miyim? Sonuncusunu aldın.
Wow.
Çok teşekkürler. Artık girebilir miyiz? O ne, kitap mı? Tabii, filmin kitabı işte. En büyük hayranıyım. Geç bakalım. Hey, dışarıdan yiyecek getirmek yasak. Aptal kurallar. Aynen öyle. Nihayet burada olduğuma inanamıyorum. Hazır herkesin gözü filmdeyken ben de çikolatalarımın tadını çıkarayım. Malum sihirbazlar tatlı sever. Hmm, tadı müthiş. Hem de nasıl.
Bu mu? Hayır, bu aptalcaydı. Cevap burada bir yerde olmalı. Yiyecekleri nasıl gizlice sokarız? Bu dünyanın en büyük gizemi. Tabii. İşte bu. Buldum. Gizli kol bantları. Kıyafetlerin hemen altına saklanabilir. Sonunda işi çözdüm. Bak. Bu işe yaramaz. Kolların altından dışarı çıkıyor. Bir dakika, benim daha iyi bir fikrim var. Evet. Çift tarafı yapışkanlı bandı al ve bunu bacağına yapıştır. Çikolata orada güzelce duruyor, bak. Ve oraya daha bir sürü konabilir. İşte oldu. Vay canına. İyi düşündün. Elbisenin yeterince uzun olmasına dikkat et ama. Hadi gidelim. Of, yine mi siz ikiniz? Hiçbir yerimizde çikolata falan yok artık. Öyle mi? Evet. Beni kimse kandıramaz.
Sonunda başardığımıza inanabiliyor musun? Bir dakika, niye kalktılar ki? Oo, kaçırdık bu filmi şimdi. Acımı azaltmam için biraz çikolata yemem lazım. Sanırım şekerlemeleri doğrudan üstümüze saklayabiliriz. Ama çok belli olur. Bana yardım edin. Dışarıdayken kolumun üstüne düştüm. Dur, kolunu sarayım. Çok güzel saracağım. Görünüşe bakılırsa benim elim de incinmiş. Herhalde bowling yüzünden oldu. Sence bunu içine koymamın sakıncası var mı? Hey, kolu incinen kişi burada. Bütün vücudu alçılıymış gibi saralım. İnsanın alnı da incinebilir değil mi? Hadi gidelim. Taksiye binip doktora gideyim bari. İyi eğlenceler. Kaç tane kemiğin kırıldı senin? Yani şey... E, sorun değil dostum. Yani aa. Olmadı mı? Mümkün değil. Sahte kan kullanmam gerektiğini biliyordum. Siz ikinizle sonra görüşürüz.